Anladınız mı? Cenazesinde hazır olur. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Bir hadis-i şerifle daha bitireceğiz. Abdestten bahsettik. İnşallah abdestin hakkını vermek için abdest risalesini ne yapacaksınız? Didik didik okuyup amel edeceksiniz. El vudu şatrul iman, abdest nedir? İmanın yarısıdır diyor. İmanın diyor, namazın demiyor. İmanın, çünkü abdest olmadı, namaz olmaz, namaz olmadı, iman sakata gider böylece. Zincirleme trafik kazası. Onun için Resulullah ne buyurdu? Sallallahu aleyhi ve sellem. Men tevazza fe ahsenel vudu, kim abdest alır, abdestini de güzel alırsa, bak ne dedim? Her hadiste ne gelir? Abdest almak yetmez. Abdestini güzel alır, istevcebe rıdvanallahu ekbera, Allah'ın en büyük rızasını kendine hak alır, vacip kılar. Vacip kılar. Allah'ın en büyük rızası ona helal olur.